Diyarbakır, Bingöl ve Batman'da İsrail'in Mescid-i Aksa'ya ve Filistinlere yönelik saldırıları kınandı.
Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun İsrail! Kahrolsun!
Diyarbakır'da Genç İ H H öncülüğünde Merkez Sur ilçesindeki Tarihi Ulu Cami önünde bir araya gelen vatandaşlar İsrail'in Mescid-i Aksa'ya ve Filistinlere yönelik saldırılarına tepki gösterdi.
Direnişe devam! Kudüs'e selam! Direnişe devam!
Sık sık tekbirlerin getirildiği açıklamada "Kahrolsun İsrail, Kudüs'e selam, direnişe devam" sloganları atıldı.
İlâ cehennem! İlâ cehennem! İlâ cehennem! İlâ cehennem! Türkiye! Cehenneme sürüleceksiniz! Cehenneme sürüleceksiniz! Tekbir! Allahu Ekber! Tekbir! Allahu Ekber!
Grup adına basın açıklamasını okuyan Diyarbakır Genç İ H H İl Başkan Yardımcısı Atilla Bozyiğit, Mescid-i Aksa'nın bir Ramazan ayında daha İsrail tehlikesi altında olduğunu söyledi.
İsrail, kadın, çocuk, yaşlı demeksizin herkesi hedef almaktadır. İç siyasetindeki sıkışmanın ve problemlerin neticelerinden biri olarak Mescid-i Aksa'ya saldırı gerçekleştiriyor. Saldırılarından dolayı Filistinlilerin ibadet ve yaşama hakları İsrail tarafından ellerinden alınmaktadır. İsrailli siyasetçiler tapınak gruplarına destek vererek Mescid-i Aksa'ya yapılan saldırılara öncülük etmektedirler. İsrail'in kendi içindeki anlaşmazlıkları ve çatışmaları son dönemde artma, artmıştır. Filistinlere yönelik saldırıların da artmasına yol açmıştır. İsrail bu saldırılar ile odak değiştirmek istemektedir. Tarihindeki en büyük protestoları yaşayan İsrail, Mescid-i Aksa'yı ve Müslümanları hedef alarak gündemi değiştirmek istemektedir.